Selamünaleyküm gençlerim.
Bu ne ya? Ha. Ne haberler kankalar?
Video başlatacağım. Evet, bugün sizlerle birlikte tabii ki Brawl Stars oynuyoruz. Aa, ücretim gelmiş, boş ver.
Ne?
Ücretsizim gelmiş, boş ver.
Ha, evet boş ver.
<laughs>
yirmi yıldızını aldın mı?
Ana bak arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
<gasps> Yıldız gücü gelmiş. Ben al istersen.
Hem de iki tane.
bin T L'm var mı?
Sen de bak.
Yok, bende daha gelmemiş. Bende şey var.
Seninkine de bak.
Bende daha gelmemiş.
Teli. Mega kutu var sende.
Evet ama ben alamam.
Arkadaşlar Zeynep'in adamları hala aynı, bir de Penny çıkardı bu yaz.
Ben göstereyim.
Ve Sprout'un yıldız gücünü aldı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yanında göstermiyor mu? Bak. Yanında gösteriyor.
Gösteriyor arkadaşlar.
Ama ben bu gücü anlamadım. Kullanamıyorum. Nasıl kullanıldığını bilmiyorum.
Arkadaşlar zaten çok gereksiz bir sürü.
Evet gereksiz.
Arkadaşlar ben ağlamak istiyorum ya.
İbi, niye alıyorsun?
Bana adam çıkmıyor.
Ben bana da bana da yeni çıkartmalar çıktı. Gelin göstereyim. Birinci çıkartmam bu. İkinci çıkartmam bu. Üçüncü çıkartmam da bu. Nerede bu? Heh, bu.
Arkadaşlar benim bakın bu çıkartmalarım var.
Çıkartmalardan güzel şeyler çıkıyor.
Bak bunlar var.
Bu, bu Brock'un mu?
Dokun.
Ha, tamam.
Broçkun hatta. Broç broç. Hani şey vardı ya, neydi?
Brock. Hı.
Koltuğumki işte, kolt kolt.
Colt mu? Hiç Colt'a benzemiyor.
Değil.
Sinirli Colt.
Aynen. Bunlar var. Bo da var. Bon.
Şohbet.
Ama çok tatlı.
Evet. Neyse, ne oynayalım?
Bilmem, ben şu Brawl Pass almak istiyorum.
Hmm, ne oynayayım? Dur bir bakalım. Bence şey oynayalım.
Ne?
Düşman.
Düşman? Hangisiydi?
Ödül avı pardon. Düşman avı ne ya?
E, yazmamışsın sen daha ödül avı. Ha, ben ödül avı istemiyorum.
Ama yapmam lazım. Dört kişi öldürdüğümde bana beş yüz tane çocuk gelecek. Sonra oynarız. Söz veriyorum.
Savaş topu.
Ya görevim yok Allah.
Bir dakika bir şey yapacağım.
Eee.
Gel.
E, geldim.
Gel.
Ya ama ya.
Şimdi seçe.
Ben çıkıyorum. Ay küstüm.
Kiş, ben tek başıma oynayayım.
Oyna.
Niye?
<laughs> Ya ama, ama benim ödül avı oynamam lazım.
<laughs> Niye ben söylüyorum hala?
<laughs>
Takım başkanı benim. Siliyorum seni.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ama Kerem ya, ben savaş topu oynayamıyorum. Görevim de yok.
Ay tamam, seni kıyacağım ya. Ay tamam. Ay ödülü var.
Sen ne oyna şey.
Ben bunu ben bunu, bunu almayacağım.
Squeak'le giremem ben, dur.
Bu çok kötü.
Ben Penny alacağım.
Ben Spike alacağım.
Dur. Dur, Penny ile bir tane şeyim vardı.
Arkadaşlar hayırlısı şu mega kutuyu artık alacağız değil mi?
<coughs>
Mega kutuma niye öksürüyorsun? Hasta olacak sonra hiçbir şey çıkmayacak içinden.
Ben de onu istiyorum işte, alamaz mı?
Mega kutumu hasta etme.
Arkadaşlar siz Adopt Me'den, Adopt Me'de, Adopt Me Roblox'ta arkadaşlar.
Benim. Benim ilk takımda e, diyor ki çünkü benim görevimde bir takımda beş maç yap diyor.
Ne?
Yani seni harcamayacağız.
Maç. Ma ya ya lan ya.
beş maç yapacağız. Kazanmamıza gerek yok yani, merak etme.
Benim de dört kişi öldürmem lazım.
dört kişi çok kolay ya. Ödül alındı mı?
Sen ama sizin de evet ödül alanındayız.
Ödül neymiş? Ödülün. <clears throat>
Ya beş yüz tane kupu şey şu şeyden.
Ama ne biçim görev o be?
<laughs>
Ay Bloçku sen öldü.
Bıcık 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 bıcık.
Ev.
Allah öleceğim bıcık.
Mes.
Öleceğim biliyor musun?
Tara. Max. Max.
Aa!
Öldürdüm Tara'yı.
Ya sen niye öldürüyorsun? Canı az kaldığında bana söyle, ben öldüreyim.
Ay donduruyor mu o zaman bari ben? Ben dondurucu muyum be?
Aa, bizde Max var. Max, Max, Max. Gelsene Max.
Ana Max.
Max! Max!
<laughs> Ben öldürdüm.
Bak seni delirtirim, delirtirim çocuk.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm, ben öldürdüm. Ben öldürüyorum. Sen şeyin yapma diye.
Hmm.
<laughs>
Dur şunlardan birini öldüremiyorum ki ya. Taranın canı az kalmış ya.
Ay ben bu Tara'dan mahv mahvedeceğim. Tara'yı benim. Avu.
Benim banana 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 banana.
<laughs> Ben öldürdüm.
Ama ya.
Colt sen öldür hadi.
Mi.
Colt. Colt, Monk.
Öldürme.
Bu çocuk hiç ölmedi.
Öldürüyorum, öldürüyorum, öldürdüm. Hoş önde bir kişi öldürdüm ya.
Aa. Beni öldürsünler şimdi mahvedeyim bak. Çocuk! Maxim.
Bir kişi öldürdüm ben.
Aferin. Ama bir kişi adı. Kaybedelim.
Ya ne yapıyorsun be, deli misin?
Ben öldüreceğim. Bana ne? Bana ne?
Allah Tara'nın şeyi.
Ay.
Düşmanı.
İmdat. Ay.
Aa, öldüm ya.
İmdat. Beni korusanıza.
Sparta komik.
<laughs> Korusanıza beni ya.
Küstüm sana işte. Ya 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 ya.
Takımda önemli olan benim.
Hayır Max.
Benim.
Max.
Ben Max'ten daha iyiyim be, efsaneviyim.
Max de efsanevi değil mi? Max ne?
Destansı.
Ama destansı daha iyi değil mi?
Yo no.
Ne alakası var ya?
Şunu öldür ya.
Ben bu çocuğu öldüreceğim. Bu çocukla savaşabiliyorum ancak ben. Ya diğerleriyle savaşamıyorum.
<laughs> Kaybediyor.
Onlar benden güçlü. O maç bitti.
What?
Kaybet.
Bir de bize üzgün ya yaptılar bunlar. Aa, bende de bir takımda beş maç var ya.
Ben de ben diyor ki bak ne diyor? Diyor nerede o? Heh, on beş düşman yok et ödül avı diyor.
Bana da oyda. <laughs> Bana da orada yirmi dört e, savaşçı yok et diyor. üç tane karakter daha yenersem olacak. <laughs> Ben Sprout'u alacağım.
Ben Spike'ı değiştireceğim ya. Spike almayayım.
Squeak alacağım. Çok tatlı değil mi? Şunun yüzüne bakın arkadaşlar.
Ben şu an tatlı değilim.
Ama çok tatlı. Şimdi seni yesim geliyor.
<laughs> Bence kendimi
Ben çünkü robotum. Ne robotu be?
kendimi yesim geliyor ya.
Niye yiyorsun? Silahını ye silah. Güçlenirsin belki.
Yok. Giderek öleyim hatta. Al.
Aa bak benim gücüm bu. Bir şeyler yapıyor, anlamadım ama.
Bu ne? Bana benim üstüme atıyor.
Yanlışlıkla attım. O bir çocuk var, öldüreyim diyecektim ya.
<laughs>
Beni öldürmemeleri. Ben onları öldürmem gerekiyor ama ben ölüyorum.
Ben de onayı. Ay.
Öldürdüm. Öldürdüm bir tane çocuk.
Ölmedi ki.
Öldü.
Ölmedi. Ben öldüm.
Al ya bakayım. Ultimin tadına bakın.
Ölmediler.
Ultimin kimse gelmedi. Aa, görmedim bu çocuğu ya.
Ay çimenliğe saklanıyorlar bunlar ya çakallar.
Çakay.
El Primo ya.
Ne biçim?
El Primo çakal.
Dur çekil. Çekil lütfen çekil ama ya. Lütfen çekeyim bakın.
Bırak. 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 Kaç, kaç bir onlar on altı olmuş, bir daha altmış değil.
Ya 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 kullanamadım.
Kaybetti. Kazandım, öldürdüm.
Kazanmak yetiyor mu?
İkinciyi öldürdüm.
Üçüncüyü öldür.
Üçüncü nerede? Aa, yine geldi.
Ya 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 öldüremedim.
Noob. Noob edik.
Sen şimdi ecik kula.
Şaşın.
Ecik diye necik değil.
Ben geldim.
Ha ya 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 ya.
<laughs>
Aa.
O seni öldürüyor ya. Bu nasıl bir şey?
Beni öldürüp duyuyorlar bunlar.
Aa, El Primo duy. El Primo abi.
Bu yocuk duy, bu yocuk, bu yocuk, bu yo.
<laughs>
O öldürdüm.
Bu ya, bu ya.
Bro olanlar gelsin kıyo.
Kız bu ya.
Du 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 du. Öldürmem lazım seni.
Işınlandı.
El Primo öldüreyim seni. Seni öldüreyim ulan bari be. Dur.
<laughs> Nipa bak ya.
Birisini daha öldürürsem şey alacağım ya. Aa, ya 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 ya. Aa, kim kazandı onlar? Bir, ki, bir takım bir kişi daha öldürmem lazım.
İnşallah öldüremezsin. Tekerleğin patlar.
Tekerleğim yok benim.
Tekerleğin var.
Ne tekerleği be?
Ana.
Ne oldu ana?
Ben bundan da vazgeçtim. Hiç tatlı değilim.
Neresi tatlı değil be? Spike'in kostü kostümlü olan birini al.
Evladım ben geldim evladım.
Senin kostümün var mı dedecik?
Yok evladım evladım gel bir maç yapalım.
Eee, tamam hadi hadi.
Bir dakika evladım. Bir şey seçeceğim.
Savaşçı mı seçiyorsun?
Gel evladım.
Deli bu dede ya. Arkadaşlar bu dede deli.
Aa, sensin deli.
Aa, bizim takımda kötü karakter var.
Ana Penny mucuk mucuk mucuk.
Benim de penim var. Üzülmesin çocuk.
Öptüm. Penny'yi öptüm. Evladım Penny'yi öptüm mucuk diye.
Mucuk diye öpmüş, öpme şekli mi olur dedecik?
Ay tamam. Evet öyle. Ay yeah.
Dede deli arkadaşlar.
İyi, ben bu yerde saklanacağım. Hiç kimse beni öldüremeyecek.
Deli misin dede?
Hayır, ımını bu.
Aman yama, aman yama, aman yama, aman yama, aman yama.
Ben öldürdüm.
O, öldürdüm.
<laughs>
Görevim tamamlandı dedi işkoş.
İnşallah olamazsın bir daha adam. Ya ben ağlayacağım ya. Bir daha o görevini tamamlama.
Tamam tamamlamayacağım dedi koş.
Teşekkürler.
Hı, küstüm sana ama.
İyi ben öldürüyorum herkesi.
Ben burada bekleyeceğim internetim donmuş gibi.
Ay. Bu ya bir uyumayın ya.
İnternetim donmuş gibi bekleyeceğim burada.
Gelsene evladım.
İnternetim dondu.
Niye?
Donmadı aslında.
Aa!
Sinirimden sana.
Aferin canım. Ay yanaklarımı seviyorum. <laughs>
Dede bak ateş ediyorum.
Yanaklarım o kadar tatlı ki beni hiç kimse öldüremez. <laughs> Beni niye öldürüyorsunuz? Bana kıyam kıyabilir misiniz siz?
Yes. Ya Sprout git ya. Hadi ölelim ama yirmi sekiz saniye kaldı.
Arkadaşlık isteği. Öldü, ölmeyelim.
Takım kazanalım, maç kazanalım ya da.
Evladım sen değilsin ilk önce.
Allah görmedim, görmedim, görmedim. Bak öl, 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 öl ya.
Ya kapıyı kapattı. İğrenç.
Salak. Ay arkadaşlar pardon.
Deli. Açsana kapıyı Sprout.
İğrenç. Mucuk.
Sprout açsana kapıyı ya.
<laughs> Ben doğmadan maç bitti dedi Şiko ya. Dın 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 dın.
Aldın mı ödülünü?
Alıyorum dedi. Koş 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 koş.
Aç. Çinol.
Açmayacağım. Birazdan olurum.
Ben biriktireceğim. otuz dört ya da on beş, altı, beş tane kutu biriktireceğim. Çin modu olacağım ve Çin taktiğinde bir sürü şey geliyor. Ben beş kutu yandan açtım, bir şey çıkmadı.
Yusuf, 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 Yusuf senden kan, kan kaç kupasın?
Ne?
Sen kaç kupasın?
üç yüz doksan yedi, ay üç bin dokuz yüz yetmiş iki.
Oğlum baksana boy oyun çıkaymış, Nani çıkaymış, Colette çıkaymış.
İnşallah beş kutudan şey çıkar.
Alsana şunu.
Ya açmayacağım. Dur Çin olayım bari. Çin olayım mı dedi.
Al al hadi ve aç onu.
Arkadaşlar Çin oluyorum.
Çevireyim düşüyor. Hmm.
Bekle geliyorum dedi koş.
Hadi gel aç onu.
Çinlere bak. Allah'ım inşallah e, şey ya da güzel.
Colette çıkar. Tara çıkar.
Ya bir karakter çıksın.
Bir çıkar.
Ne diyorsun ya? Bir sus. Dedenin dualarına bak. <laughs> Allah'ım inşallah güzel bir karakter çıkar.
Üç geldi.
Parlıyor mu?
Parlamıyor. Çıkayım tıktı. Ay bak şans.
Ya. Ama ya. Dur ben yeniden Türkçe olacağım, bekle.
Duy olma ben çıkacağım bak.
Allah, yanlışlıkla bir yere girdim. Abi Supercell'e girdim. Supercell'de hiç, hiç şikayetçi olur mu? Ben yanlışlıkla.
Çık bu ödül avından ya.
Ben ne dedim biliyor musun? Ne dedim biliyor musun yanlışlıkla Supercell'e?
Hı.
Şeyin e, ulti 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 aldım.
Hı.
Onlar cevap yazmadı ama. Arkadaşlar yanlışlıkla bir yere geldim. Bir şey yazmamı istedi.
Evet arkadaşlar video bitireyim mi artık?
Ben de ulti ulti ulti. Ama ya.
Evet arkadaşlar bundan bir tane daha video çekiyorum zaten ben şimdi de kanalını vermedi. Bana hesabını vermedi. Oradan video bitiyor ve bir daha video çekmiyorum.
Yalancı.
Bu son videomda arkadaşlar.
Ama hayır.
O zaman hesabını ver.
Hangi hesabımı?
Bunu veririz.
Nasıl verecek? Sen de bana kendi hesabını ver.
Vereyim. Ama Spike'ı Clover'ı şeyi vermem. Değil. Bir de M D e, bir şeyi vermem. Neydi sekiz biti vermem.
sekiz bit zaten kupa yolunda çıkıyor.
Biliyorum. Oradan da neleri vermiyorum bir düşüneyim.
Ama bütün güzel.
Gale'i vermem, Spike'ı vermem, Crow'u vermem, Frank'i vermem, Edgar'ı vermem, Dickie'yi vermem. Sonra e, bo, boy, boyu vereyim, e, M G vermem, sekiz biti vermem.
Bütün karakterler bende var ondan sonra.
Zeki yok ama Zeki de vermem.
E işte onu da vermiyorsun. Penny var bende.
He şunun kostümü, kostümlerini de vermem.
Kostümlü adamla yani.
Yok o zaman istemiyorum hesabı be. Aa Yusuf ne?
Aa.
Yusuf! Yusuf ne haber Yusuf? Yusuf iyi misin?
Gel beni. Hadi gel beni, beni noob sanmasın söyle. İyi. Gel Yusuf'la beni.
Ben zaten noob sanmaz ki.
Hadi gel bir Yusuf.
Dur ben ona savaşçı önereceğim. Hayır!
Öner.
Savaşçı önereceğim sana, Colette al.
Sen mi kurtarmıyor önerdim ya? Bak.
Alacak mı? Ya ama niye almıyorsun ya?
Demek seni sevmedi. Başla.
Pis çocuk.
Bir çocuk sensin o.
<coughs> Sana mı dedim ya, Yusuf'a dedim.
Benim benim Yusuf'uma arka, ben, o benim arkadaşım ya, ona öyle diyemezsin.
Colette almıyor. Yok benim de arkadaşım aslında.
Ne?
Benim de arkadaşım.
Niye?
Yanlışlıkla istek attı, ben de kabul ettim.
Ne?
<gasps>
Sen hemen öldün ya. Yusuf'la Yusuf'la kaldık bay.
Ateş etmeyi unuttum. <laughs> Yusuf'u ben sandım da kendim sanıyorum arada başka karakterleri.
Ben de öyle yapıyorum. Ama ölüyor mu?
<laughs> Ölüyorum sonra.
Ya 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 ya.
Hiç öyle yaptınız mı arkadaşlar? Yorumlara yazın, zaten çok az akıyor. Arkadaşlar bu videoya on like gelsin ya da yedi. Carl ölmüyor.
Hal ölsene artık ya.
Öl.
Oradan sadece etrafına
Öl.
Ar aferin be Yusuf. Yusuf hepimizden akıllı bak.
Hı, gelmiyorum ben, sandıklara saklanacağım. İhtiyacı... Aa, ultimin, ultim de olmuş benim.
Bardak attım.
Bardak mı attın?
Bardak attım he, yaşlıyım. <laughs> Sen de mi öldün tek başıma kaldırdınız?
Bardak atılmaz dede. Dede. Öldü inşallah dede.
Atakan beni öldürdü.
Tez zamanda öl dede.
<laughs>
Şaka yaptım dedi ya da. Sen yetmiş iki yaşındasın ve hala ölmedin.
Yok evladım, seksen altı yaşındayım.
Oo, ben seksen yedi diye biliyordum dedi. Aferin şey gençmişsin daha.
Aa! Ha, hayır, hayır.
Ultim de oldu dede. Nereye atayım?
Çocuklara at evladım.
Tamam şuraya atıyorum.
Ben dediğimde at! Yok atma! At!
Attım.
Aferin.
Kimseye gelmedi.
Yok aferin, aferin geliyor çocuk.
Ha na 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 na.
<laughs> Şunu öldür.
Ulti. Aa ben aa ben ölürken Surge'ü öldürdüm.
<laughs> Acayip.
<laughs>
Aferin.
Aferin dedi bana dedi. Dur Yusuf'a videoya çıktın diyek mi ya?
Direkt bir dakika. Nasıl yazacağım?
Bilmiyorum.
Sen yazsana.
Ben yazmayı bilmiyorum ki. Bir şeylerim kapalı. Yusuf var mı bizim takımda? Grupta yok.
Nasıl yazacağız?
Grubu alak. Grubu alak çocuğu.
Tamam dur bekle. Nasıl alacağız?
Al.
Dur kulübüme davet edeyim. Dur bekle bekle. Ya bende yok ki arkadaşı. Sen at.
Daha nasıl nasıl yapıyorum?
Ver.
Yok buraya gir. Nasıl yapıyorum?
Ver ver. Arkadaşlara gir. Senin Yusuf nerede?
Yusuf Yusuf.
Çok aşağıdaymış Yusuf.
Yusuf neredesin kanka?
Yusuf bek. Aa takımdan ayrıldı ya. Yusuf.
Heh, buldum.
otuz yedinciymiş. Profil. Bilmiyorum ben. Davet göndere tıkla o zaman. Şu an bir şeyler yapıyoruz.
Kime gönder? Nasıl oluyor?
Nasıl yapacağız? Tarık. Olmuyor ya. Kerem çıkmaz ki. Ya arkadaşlar nasıl kulübe ekleniyor Yusuf? Aa ben kırk dördüncüymüşüm.
İyi. Ama kaç tane arkadaşım? Bir.
Birincisi Sabibi. Sabibi.
İyi ki kırk dördüncüsün bak. En aşağıda şu var. Bu çocuğunkine bakalım. Koy. Ne?
Dur.
Çelik Kurt Barlenita mı?
Bir şey söyleyeceğim. yüz yirmi altı kupası var. El Primo çıkartamamış.
<laughs>
Arkadaşlar ben yüz, yüz kupada El Primo çıkartmıştım.
Uy, uy, bu ne be?
Dilaken. Dilakent'e baksanız arkadaşlar aklınız şaşar. Hiçbir şey yok Dilakent. Arkadaşlar bu arada kulübümüzü tanıtmayı unuttuk.
Ne?
Kız kulübümüzü tanısana.
Ne? Evet, kaç kupa? İnanmıyorum, kaç adım var? Nani çıkarmış.
Tamam tamam hadi göstersene kulübümüzü. Kulübümüze girsinler arkadaşlar.
Kulüp nerede?
Ya burada mıdır kulüp ya? Çık.
Yok, burada değil.
Çık. Ben kulüp oluşturmuştum.
Kulüp.
Türkiye.
Türkiye.
Dört kişiyiz.
Dört kişiyiz. Birisi mega kutu. Birisi Dila. Dila.
Dilakent, birisi ben, birisi de ben başkanım arkadaşlar.
Yani bize Kerem.
İsteyen gelebilir. Kulübümüzün ismi Türkiye.
Ama ben de en proları benim.
Niye?
Ana en kötüsü. Bakayım neyle. Leon'u var, beyazı var, Montisi var, salı var.
Leon'u var. Oha, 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 oha. Parayla mı aldı acaba Kerem? Bazı kişiler parayla alıyor. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Aynen Yusuf'u da dönerdik arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
Yusuf'u tanıyorsanız izlesin o zaman bizi.
Yusuf'u tanıyorsanız kulübümüze katılsın.
Aynen tanıyorsa bizi.
Hadi görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Ve videoda like atmayı unutmasın ve siz de dahilsiniz.
Aa Martina ne yapıyor? Aa kulübümüze biri mi katıldı ya? Yok katılmamış. Neyse arkadaşlar.
Bay bay.
Bye gözlüğü ya.
Bir dakika.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar güzel bir giriş yapalım bari.
Ne?
Bye bye arkadaşlar. Bye bye.
Ding. Like atın.
Like atın işte tam elim gibi. De hemen like atın bu ele.